Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zaten başlıktan ve kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi Xiaomi Watch 5 ile Huawei Fit 3'ü karşılaştırıyoruz. Bu videoda böyle çok fazla teknik detaylara değinmeyeceğim. Daha çok işte günlük kullanımda sizlere saat ne hissettiriyor, hangi saatin hangi özelliği daha üstün, Xiaomi'nin Huawei'ye göre avantajları veya Huawei'nin Xiaomi'ye göre avantajları neler, bunlara değineceğim. Şimdi gelin isterseniz lafı hiç uzatmadan direkt videomuza uçalım. İlk olarak şöyle saatlere bir baktığımızda Xiaomi Watch 5'in ekran kasa gövde oranı Huawei Fit 3'e göre çok daha başarılı. Xiaomi Watch 5'in o ekran kenarlarının çerçeveleri Fit 3'e göre daha ince. Mesela açık renk bir tema yaptığımızda Huawei Fit 3 çok kötü gözükürken Xiaomi Watch 5 çok daha güzel gözüküyor. Sırf bu ekran çerçeve oranından dolayı. Ama siyah koyu renk bir tema yaptığımızda ekran çerçevesini görmediğimiz için ikisi de hemen hemen aynı duruyor. Xiaomi Watch 5 Huawei Fit 3'e göre çok daha büyük. Hani bunu kolunuza taktığınızda da görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Büyük saat, büyük ekran evet güzel ama Apple Watch Seri 10 46 milimden bile daha büyük oluyor Watch 5. Yani o kadar büyüklük aslında çok da iyi mi tartışılır. Çünkü bazen bileğinizdeyken böyle elinizi katladığınızda falan saat böyle bir sizi rahatsız edebiliyor. Veya kışın uzun kol üstüne mont giydiğinizde saat arada sıkışabiliyor. Yani o kadar büyüklüğü aslında iyi mi orası da tartışılır. Xiaomi Watch 5 Huawei Fit 3'e göre daha büyük olsa da Fit 3 daha da ağır. Çünkü Fit 3'ün malzeme kalitesi arkadaşlar daha güzel hissettiriyor. Tema çeşitliliği ve tema kalitesi ikisinde de çok benzer. Menü hızları da arkadaşlar ikisinde de çok benzer. Ama ben genel olarak Huawei Fit 3'ün temalarını ve menü arayüzünü daha çok beğendim. Yani böyle o menü gezintisi veya temalar gezintisi Huawei Fit 3'te daha kaliteli hissettiriyor. Şimdi geldik arkadaşlar bildirim kısmına. Ben arkadaşlar Huawei Fit 3'ü ve Xiaomi Watch 5'i iPhone'a bağlı bir şekilde kullandım. Ve bildiğiniz gibi ikisi de Android tabanlı bir akıllı saat olduğu için iPhone ile tam uyumlu değiller. Ama ona rağmen Huawei Fit 3'te sadece Instagram, WhatsApp, Gmail gibi uygulamalardan bildirim geldiğinde logo gözükürken Huawei Watch 5'te hemen hemen tüm uygulamaların logosu gözüküyordu. İşte mesela atıyorum Hepsiburada, Trendyol, Sahibinden gibi uygulamalardan bildirim geliyor. Ama Watch 5'te bunların logosu güzel bir şekilde görüntülenebiliyor. Ama Huawei Fit 3'te arkadaşlar uygulama logoları sadece WhatsApp, Instagram ve Gmail'de gözüküyor. Diğer uygulamalardan bildirim geldiğinde maalesef logosu gözükmediği için hangi uygulamadan bildirim geldiğini anlamıyorsunuz. Xiaomi Watch 5'in şöyle bir kötü tarafı var arkadaşlar. Saatin hoparlörleri sağ tarafta olduğu için telefonla konuşurken şöyle bileğinizi büktüğünüzde hoparlörleri elinizde kapatmış oluyorsunuz ve telefonla konuşmanız çok da sağlıklı olmuyor. Bazen böyle sesi kesiyorsunuz. O yüzden bileğinizi düz tutmanız lazım. Ben nedense biraz şöyle tutmaya alışmışım ama siz düz tutuyorsanız sıkıntı yok. Fit 3'te böyle bir durum söz konusu değil çünkü hoparlör ızgaraları zaten sol tarafta.
Ben 2 saati de birini sol birini sağ bileğime takarak bir gün boyunca kullandım ve Xiaomi Watch 5'in %1 şarjı giderken Fit 3'ün şarjı aynı kaldı. Ama Enes Özen'in videosunu izlediğimde, bu arada Enes abi bilenler biliyordur, gayet kaliteli içerikleri var. O da yine Watch 5 ile Huawei Fit 3'ü karşılaştırıyor ve Xiaomi Watch 5'in şarjı Huawei Fit 3'ten çok daha iyi çıkıyordu. O yüzden benim buradaki yaptığım testi çok daha baz alamayız. Ve arkadaşlar Huawei Fit 3'ü bağlamak için iPhone'da ekstradan bir uygulama daha indirmek gerekiyor. Huawei Avrupa uygulaması. Hem Huawei Sağlık hem de Huawei Avrupa uygulamasını indirerek iPhone'u kurabiliyorsunuz. Kurduktan sonra artık Huawei Avrupa uygulamasını silebilirsiniz. Ama Xiaomi Watch 5'te böyle bir durum söz konusu değil. Direkt tek bir uygulamayla iPhone'unuza bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Evet, benim genel olarak Xiaomi Watch 5 ve Huawei Fit 3 deneyimim bu kadardı arkadaşlar. Xiaomi Watch 5 ekran kasa gövde oranı ve büyüklüğünden dolayı daha güzel gözüküyor. Ama Huawei Fit 3 de menülerinden ve arayüz kalitesinden dolayı daha kaliteli hissettiriyor. Watch 5'in şarjı daha uzun gidiyor, Fit 3'ün şarjı daha az gidiyor. İkisiyle de telefona görüşme yapabiliyorsunuz. iPhone'da kullandığınız zaman Watch 5'te bütün uygulamaların bildirimleri, logoları gözüküyor. Ama Huawei Fit 3'te arkadaşlar iPhone'da kullandığınız zaman uygulama logoları gözükmüyor. WhatsApp, Instagram, Gmail hariç. İkisinin de birbirine göre avantajları ve dezavantajları bu şekilde de arkadaşlar. Sizin hoşunuza hangisi gidiyorsa, işte atıyorum büyüklük istiyorsanız Xiaomi Watch 5 veya arayüz kalitesi istiyorsanız Huawei Fit 3 gibi tercihlerinize göre seçim yapabilirsiniz. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yanında çıkan zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.